Merhaba arkadaşlar. Yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz çokgenler. Aynı doğrultuda olmayan, yani düz bir şekilde dizilmemiş en az 3 noktanın düz çizgilerle birleştirilmesiyle oluşan kapalı şekillere çokgen diyoruz arkadaşlar. Yani noktalarımız düz hizalanmayacak. Şöyle 3 tane nokta çokgen oluşturmaz. Ama düz hizalanmamış 3 noktayı ikişer ikişer birleştirerek çokgen elde edebiliriz. Ya da 4 noktayı 1, 2, 3, 4 tane noktayı ikişer ikişer doğru parçaları birleştirerek çokgen elde edebiliriz. Çokgen en az 3 kenarlı. En fazla da sonsuz kenarlıdır. Neden en az 3 kenarlıdır? Çünkü iki kenarlı açı olur arkadaşlar. Çokgen olmaz. Çokgenlerin köşeleri nokta olduğu için büyük harfle gösterilir arkadaşlar. Çokgenin komşu olan iki köşesini birleştiren doğru parçasına kenar denir arkadaşlar. Mesela A köşesi ile D köşesi komşudur. A ile B komşudur. AB doğru parçası kenardır. AD kenardır. Ama AC kenar değildir. Çokgende iki komşu kenarın kesişme noktasına köşe denir. Çokgenin komşu olmayan kenarlarını birleştiren doğru parçalarını ise, yani AC mesela köşegendir. BD köşegendir arkadaşlar. Kenar değildir. Çokgenin iç bölgesinde kenarlar arasında kalan açılara çokgenin iç açıları denir. Çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Yani 3 kenar varsa üçgen, 4 kenar varsa dörtgen, 5 kenar varsa beşgen, 6 kenar varsa altıgen denir. Dikdörtgen, kare, paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuk dört kenarı olan yani dörtgenlerdir. Dörtgen çeşitleridir. Çokgenleri isimlendirirken başladığımız noktadan saat yönünde veya saatin ters yönünde köşeleri atlamadan devam ederiz. Mesela A, B, C, D dörtgeni deriz. Ya da A, D, C, B şeklinde söyleyebiliriz. AC köşegendir. BD köşegendir arkadaşlar. AB kenardır. BC kenardır. CD kenardır. AD kenardır. Örneklerle pekiştirelim. 1. Aşağıda verilen şekillerden çokgenleri maviye, çokgen olmayan şekiller kırmızıya boyayınız diyor. Bakın A şıkkı bir çokgendir. B şıkkı bir çokgendir. C şıkkı çokgen değildir arkadaşlar. Bu bir açıdır. Ç şıkkı çokgen değildir. D şıkkı çokgen değildir. Kapalı değildir çünkü. E şıkkı çokgendir. F şıkkı çokgen değildir arkadaşlar.
Neden? Çünkü şurası doğru parçası değil arkadaşlar. G çokgen değildir. Yumuşak G çokgen değildir. H çokgendir. I çokgendir. I çokgen değildir arkadaşlar. Çünkü bakın şurada doğru parçası değil, yuvarlak kullanılmış. 2. Aşağıda verilen çokgenlerin kenar sayılarını bulunuz diyor. Bakın arkadaşlar. İstersen köşesini say, istersen kenarını. 1, 2, 3, 4. Bu bir dörtgen. 1, 2, 3, 4, 5. Beşgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, yedigen. 1, 2, 3, 4, 5, altıgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sekizgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dokuzgen. Altıgen. Sekizgen. Üçgen. 3. Aşağıda verilen çokgenlerin isimlerini bulunuz diyor. Evet, bu bir dörtgen. Bu bir beşgen. 3, 6, yedigen. 3, altıgen. 3, 6, sekizgen. Dokuzgen, altıgen, dörtgen, üçgen. Aşağıda verilen noktalı kağıda üçgen, dörtgen ve beşgen çiziniz diyor. Çizgi modunu alayım. Evet, üçgen yapmak için şöyle çok da büyük çizebilirsiniz. Şöyle. Evet, şöyle tam birleştirirsek bu bir üçgen olur arkadaşlar. Dörtgen çizebilir miyiz? Tabii ki bu da mümkün. Şöyle birleştiririz. Bu da bir dörtgen olur. Üçgen, dörtgen ya da beşgen çizebiliriz arkadaşlar. Fark etmiyor. 5. Aşağıda verilen çokgenler isimlendiririz diyor. ABC üçgeni diyebiliriz. BCA diyebiliriz. CAB diyebiliriz. CBA diyebiliriz. Bir sürü isimlendirebiliriz. DEFG diyebiliriz. EFGD diyebiliriz. FGDE diyebiliriz. FEDG diyebiliriz. Bir sürü isimlendirebiliriz. KLMN diyebiliriz.
LMNK diyebiliriz. Bir sürü isimlendirebiliriz. 6. Aşağıda verilen çokgenlerin köşegenlerini çiziniz diyor bakın. Üçgenin ne yazık ki köşegeni yoktur arkadaşlar. Üçgenlerin kesinlikle köşegeni olmaz. Dörtgenlerin iki tane köşegeni vardır. Dörtgenin iki köşegeni vardır. Dörtgenin iki köşegeni vardır. Beşgenin, bakın arkadaşlar şöyle biz çizelim. 1, 2, 3, 4, 5 tane köşegeni var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Altıgenin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9 tane köşegeni var arkadaşlar. Altıgenin. Sekizgenin daha çok arkadaşlar. Dörtgenin 2 tane. 7. Aşağıda noktalı kağıtta köşegenleri çizilen çokgenleri çizip isimlendiriniz diyor. Yani bunlar köşelermiş. O zaman komşuyu birleştireceğiz. A ile D'yi, D ile C'yi, C ile B'yi, B ile A'yı. Bakın K ile L, L ile M, M, N. Dörtgen. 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 Burada ise 5 köşe olduğu için beşgen adı. 8. Aşağıda verilen çokgenlerin iç açıların ölçülerini sembolle yazınız diyor. Bakın ABC açısının ölçüsü 61 derece. BAC açısının ölçüsü 69 derece. BCA açısının ölçüsü 50 derece. KNM açısının ölçüsü 90 derece. Ya da K açısının ölçüsü 90, L'ninki 90, M'ninki 90 şeklinde. P açısının ölçüsü 126. R açısının ölçüsü 114. S açısının ölçüsü 66. T açısının ölçüsü 54 şeklinde sembolle gösterilebilir arkadaşlar. Dersimiz burada bitti.